Dünya Göz Optik işte benim stilimi sunar.
Sevgili izleyiciler, yarışmacılarımız haftanın birinciliğiyle bunun için mücadele ediyorlar. Aynı zamanda potadan uzak kalabilmek için de gayret gösteriyorlar. Günün sonunda bir birincimiz var. Sadece ve sadece zirve tek kişilik biliyorsunuz. Bir birincimiz ve potada olacak 3 ismi arıyoruz. Cevapların peşinde adım adım ilerliyoruz. Hemen ardından pota belirlendikten sonra biliyorsunuz yarışmacılarımız bu 3 yarışmacıdan birini koruma altına alacaklar ve geride kalan 2 yarışmacı jürinin karşısına gelecek. Kim gidecek, kim kalacak? İşte tüm galanın sonucunda aradığımız cevap bu. Bugün kimin vedası olacak hep birlikte göreceğiz. Sıradaki yarışmacımız, evet, sessiz hallerine, sessiz cevaplarına aşinayız. Ancak kural tanımaz bir tarafı da var elbette. Her şey sütlü manken damarına basılmaya görsün. İçinden bambaşka bir kadın çıkıveriyor. Bakalım o kadınlardan hangisinin maskesiyle karşımıza gelecek? Maskesini merak ediyoruz, hikayesini daha çok. Ceyda podyumda. Hoş geldin Ceyda.
Hoş bulduk, merhaba Öykü Hanım. Ben bir maske tasarımcısıyım ve defile yapıyorum.
Evet.
Defilede de yürüyorum aynı aynı zamanda.
Yürüyorsun. Peki gel bakalım.
Teşekkür ediyorum. Nadia Su.
Rica ederim.
Peki. Çok büyük katkınız vardı gerçekten. Siz olmasanız şov şov değildi.
Gerçekten öyle çünkü onları tutacak hiçbir şey yoktu.
İyi ki yürüdü. <laughs>
<laughs> Konsepti duydunuz. Yorumları alalım. Ceren.
Ben seni bir tık yetersiz buldum Ceyda. Ben de senden biraz daha fazla, daha gösterişli bir şey beklerdim. O yüzden yok.
Şov olarak mı?
Kıyafet olarak yetersiz buldum biraz seni.
Nesine, ne mesela?
Bilmiyorum, daha böyle gösterişli,
Zayıf gördüğün ne? Biraz detay bekliyor çünkü.
aynen. Daha gösterişli bir elbise beklerdim. Maskesi güzel ama
Yani kostüm kostüm yapmak istemedim. Herkes zaten uzun ya da pelerin falan giyeceğini biliyordum burada. Daha böyle maskem zaten el işlemesi.
daha gösterişli bir elbise beklerdim.
Teşekkür ederim.
Ivana Hanım demişti ki haftanın başında galada kimse maskenin altına dümdüz bir elbise çekip gelmesin diye. Bu elbise senin günlük cuma şıklığında da çok rahat giyebileceğin bir elbise. O yüzden ben de onu çok düz buldum.
Ben gayet uydurdum maskeli baloya.
Güzel bir elbise ama bu konsept ve gala için çok yetersiz kalmış. O yüzden devamını da buna göre kombinlediğin için onlar da öyle kalmış oluyor. Bugün çok gala olmamış.
Ben öyle düşünmüyorum.
Peki Su.
Bence arkadaşlarımın yetersiz gördüğü şeyi söyleyeyim mi?
Söyle bakalım.
Normalde balo yaptı, balolarda kısa etek değil de uzun elbise olur ya böyle. Bence ondan dolayı, yoksa elbisen çok güzel. Genelde bu şeydir, zorunludur aslında benim bildiğim kadarıyla. Hani biraz araştırdım, baktım ben Öykü Hanım. Ben kısa bir elbise giyecektim, çok güzel. Sonra vazgeçtik, bunu diktirdik.
Yani orijinale dönersek orada kostüm de giyiliyor. Yani dolayısıyla
Evet evet doğru. Ama artık şimdiki dönemdeyiz ya. Bence böyle de giyilebilir.
Kıyafeti ben yetersiz buldum, evet. Güzel görünüyorsun bu arada Ceyda'cığım.
Teşekkür ederim.
Bir de burada Ayşegül'ün hakkını yemeyeceğim.
evet.
Çoğu diye Ayşegül'den puan kırdın.
Yani sende de biz yürüdük.
Ben olmasam şovun yoktu diyorsun.
Yani ben yürüdüm, orayı durdum.
Evet.
Sen yürüdün, geri geldin yani.
Ben şovum çok iyi diye iddia etmiyorum şu an ama bir defile yapıyorum ve yani daha ne bekliyorsun?
Yok ama şey söyledin. Şey söyledin, o zaman biz neden şov yapıyoruz falan filan dedim.
Bu defile.
Ben dedim ki Ceyda şimdi ne yapacak?
Şimdi benim yok şovum diye de karşıdakini de görme, o zaman ne alakası var yani? Karşıdakine tabii ki de ben de yorum yapacağım. Benim yok diye ben ona, "Aa, benim zaten yok, ben ondan hadi benden puan kırmasın, ona da ben bir kulp bulmayayım mı diyeyim. O mu daha iyi?
Yok, onu demeye çalışmıyorum. Yani bunu altına doldurmak lazım ya.
Benim olmayabilir ama karşıda eksik bir şey gördüğümde tabii ki de bunu söyleyeceğim.
Olmayabilir karşıda eksik. Yani bu o zaman yani bir kendine bakman gerekir durumu olmuyor mu mesela?
Evet, ben onu demeye çalıştım.
Ya bunu yapmadığınız şey değil, onun için söylüyorum.
Yani temiz bir şeydi.
Kendinle çeliştin şu anda da o yüzden söylüyorum.
Yok, hiç de çelişmedim ben.
Şov temiz bir şeydi ama
Gayet de çeliştin. Benim şovum yok diye başkasını eleştirmeyecek miyim dediğin zaman bir tuhaf duruyor Ceyda.
Ama jürimiz bile söyledi, herkes, siz bile söylediniz burada şov. Şovdan tamam o zaman puan kırılmıyorsa ben de tamam okey o zaman.
Hiçbir zaman kırılmadı.
Demek ki peki.
Hiçbir zaman kırılmadı. Ya bundan sonra böyle bu şekilde öğrenmiş oldunuz diyelim o zaman.
Peki.
Evet.
ondan dolayı gerçekten burada Ayşegül'ün şovundan kırılan puanların haksızlık olduğunu düşünüyorum eğer öyleyse. Çünkü yani sende de bir şey yoktu aslında.
Defile yapıyorum ben, ne bekliyorsun mesela?
Yani siz de o zaman şovdan kıralım mı diyorsunuz yani?
Maske defilesi.
Evet yani.
Kırın. Kır ama duydunuz demek ki kırılmıyormuş. Ben böyle bir kuralımızın olduğunu bilmiyordum.
O zaman kıralım. Bugün öyle izin veriyoruz yani yapacak bir şey yok.
Ama
Öyleyse devam edelim.
kırılmıyor dediniz Öykü Hanım.
Kırılmıyor dedim ama yani kırıldıktan sonra bunu demek zorunda kaldık.
Ve zamanında ben hatırlıyorum, bunlara bakacağım galalara. Çünkü Ayşegül, ya burada birkaç kişi şovun çok eksikti diye sürekli şova vurgulayarak şovun
Evet, Ayşegül eskiden şov için bize şey yaptı.
Hepsine bakabilirsiniz.
eksikliği şöyle böyle diye puan kırdığını hatırlıyorum.
O Marilyn Monroe'da ben kendi şovumu bilmiyor muydum?
Ben bunlara bakacağım.
Ben orada kaç kişiyle çıkacağımı, nasıl bir şey yapacağımı bilmiyor muydum?
Ben bunlara bakacağım.
Ayşe, burada konu senin şovun değil.
Senin şovunla alakalı.
Başkasının şovu üzerinden yaptığın yorumdan bahsediyorum.
İşte ben de onu demek istiyorum. Kendi şovumu bildiğim halde kimseye düşük vermedim. Şovu olmasa da kötü de olsa.
İşte ben bilmiyorum.
Bunu demek istiyorum.
Bunu iddia edemem ama şovdan sadece şu...
Hatta kaç kere dedim ki böyle yapmayalım.
Bak dinle, şovun kötü diye puan kırılmadı bugüne kadar. Benim bildiğim ve de kırılmaması da gerekir.
Ben de emin değilim ama
Ama madem öyle olacak o zaman bugün kıralım arkadaşlar.
evet, ben evet orada biraz seni haksız buldum açıkçası Ceyda.
Ama bu hepinizin başına gelecek, bunu biliyorsunuz değil mi? Hiçbirinize doğru şov olduğunu zannetmiyorum yani şu an itibariyle.
Ben zaten öyle bir kendi kişisel
Tamam, iddianız yoksa o zaman hepiniz buna maruz kalırsanız Ayşegül'ün yükünü almış olursunuz ki bulunduğu pozisyon potaya yakın bir yer.
şey ben
O yüzden bugün bu dengeyi böyle sağlayalım. Bundan sonra da şovdan ayırarak puan kırmayın lütfen.
kişisel fikrim olarak şu ana kadar da hiçbir zaman şovdan kırmadım. Ayşegül'den de şovdan kırmadım.
Evet.
Ama eğer sen şovdan kırıyorsan ve böyle bir şov yapacaksan bence
Tek başıma ben mi şovdan kırdım peki?
Hayır.
Yani
Hayır, şovdan kıranların da kırılması gerektiği için böyle bir şeyi teklif ediyor aslında Nadia. Bu teklifi de ben olumlu görüyorum. Herkes için geçerli.
evet. Kıyafetine gelmek istiyorum Ceyda. Üzmek istemiyorum seni. Ama Ayşegül haksızlığa uğradığını şovdan kesilen puanlardan diye düşünüyorum.
Anladım onu Nadia.
Evet.
Kıyafetime gelebilirsin artık.
Kıyafetine gelince taş var maskende.
Evet, el işi. Emek.
Çantandaki taş siyah taş.
Evet.
Başka renkte çantada taş istemezdim. İki renkte taş istemezdim. Bir de elbisen zarif görünüyor. Ayakkabıların biraz kaba olmuş, şey olmuş. Ama ondan puan kırmayacağım.
Evet, puanları alalım. Gizem neden kırdın?
Ben elbisesini daha uzun beklerdim.
Evet.
Formu yakışmış ama yere kadar isterdim, bu kadar.
Kısa kısa alıyorum. Neden? Uzun elbise. Evet, Bane neden 9?
Evet.
Ben de elbisesine farklı bir şey isterdim. Aslında güzel bir elbise ama biraz sade kalmış.
Evet.
Masken çok güzel. Havalısın ama
Ezgi neden 9?
Ben de elbisesinden kırdım Öykü Hanım. Çünkü Ceyda normalde galalarda daha şık, daha uzun şeyler tercih ediyor. Bu tarz kıyafetleri cuma şıklığında da giyiyor. Maskesini çok beğendim ama elbisesi daha uzun olsaydı daha güçlü duracağını düşünüyorum.
Ayşenur puanını görmüyorum.
9.
9. Neden?
Elbise uzun olmalıydı.
Uzun olmalı. Aynı şekilde elbise.
Gösterişi az.
Evet.
Peki. Nadia sende 9 mu var?
Ben 8 verdim.
8 neden?
Söyledim. Elbiseden ve Ayşegül'e puan kırdığı için.
Elbise ve şov mu? Yani bunu kendi aranızda halletmeniz daha doğru.
Şov için.
Evet. Ayşegül.
Bugün için çok yetersiz buldum. Tacı şeyi çok güzel, maskesi ama elbise ayak.
Peki var mı başka? Sormak istediğimiz var mı? Yok. Hazırsan geçebilirsin Ceyda.
Teşekkürler.
Hoş geldin Ceyda.
Hoş bulduk İvan Hanım, merhaba.
Maskeler çok güzel bu arada. Bayıldım. Maskeler çok güzel yapmış.
Öyle mi?
Eline sağlık.
Teşekkür ediyorum.
Şimdi Ceyda'cığım, maske bal olarak maskeni sevdim. Güzel bir maske ama elbise biraz yetersiz. Daha böyle balo alandıran bir elbise isterdim ben. Niye bunu tercih ettin?
Değil, son dakika bir değişiklik yapmak zorunda kaldım. Başka bir şey giyecektim aslında ama olmadı. O yüzden.
Evet, yani balo deyince biraz şeyde abartılı bir şey olması lazım.
Evet. Çok farklı bir şeyle gelecektim ama olmadı. Sıkıntı değil, bu seferlik böyle olsun.
Anladım.
Maske sevdim ama dediğin gibi yetersiz olunca puan 8.
Teşekkür ederim.
Ceyda, konseptimiz maskeli balo. Maske değil. O yüzden baloya gidiyor olmak gerekiyor. Konseptin de sonradan mecburen değişti gibi hissettim ben sanki, değil mi? Evet, bugün zayıf olmuş ama elinde olmayan bir sebep belli ki üzgün de görünüyorsun. Yani şovda elbisen de yetersiz bugün için. Tabii ki çok güzel ama bana maskeden çok saç aksesuarı hissi veriyor. Yani buradaki balo dememizin sebebi o şaşayı, o ihtişamı görmek. Bu yüzden ben hani konsepte hiç uygun değilsin.
Teşekkür ederim.
Elbise çok yetersiz. Niye böyle bir şey yaptın bugün?
Son dakika. Böyle olmak zorunda oldu.
Son dakika.
Evet, bir aksilik yaşadım o yüzden.
Yani beni şaşırttın sen bugün.
Efendim?
Şaşırttın bugün.
Evet. Yani nazarlık olsun.
Yani sen çünkü başarılı bir yarışmacısın. Hayal kırıklığı oldu diyeyim.
Olsun.
Seni böyle uzun bir elbiseyle beklerdim. Daha baloya, maskeli baloya uyacak.
Haftaki galamız. <laughs>
Çok üzgünüm, sana düşük puan veriyorum. Çünkü diğer yarışmacı arkadaşlarına haksızlık edemem.
Teşekkür ederim.
Ben Nur'a katılıyorum bu konuda. Şimdi maskeli balo deyince yüzün kapanması lazım gibi geliyor bana. Yanlış mıyım?
Evet.
O konuda. Şov güzeldi. Benim en çok eğlendiğim şovlar.
Tamamen kapalı olmak gerekiyor.
Ama gene bir yüzün bir maske yani böyle hani gizlilik değil midir balo yani?
Ama bir maske lazım. Gizlilik tabii canım.
Bir gizlilik olmadı.
Ama yani
Mesela burada arkadaşın günahı ne? Yani. <laughs>
Evet. <laughs> Orası biraz mumya şov.
Yani onun günahı nedir o zaman yani? Madem böyle konsept var, o kız niye orada acı çekiyor?
Mumya, mumya.
Yani o yüzden <laughs>
Evet. O da biraz fazla acı çekiyor orada. Doğrudur.
bu kızın günahı ne? O yüzden bu daha biraz dediği gibi biraz da saç aksesuarı gibi olmuş.
Daha rahat.
Ben puanları hep aynı puan vereceğim. Çünkü bu giden dengeyi bozmamak adına.
Ya çok tatlısınız Leya'cığım.
O yüzden bu no değil, 10 oluyor. Bu no.
<laughs> Teşekkür ederim.
<laughs> Arada bir no da verebilirim ama dikkat edelim.
<laughs> Teşekkürler.
<laughs> Kolay gelsin.
Teşekkürler.
Sağ olun, hoş geldiniz.
9 yarışmacı arkadaşlarından toplamda 41 puanla tamamlıyorsun. Seni yerine alıyorum Ceyda'cığım.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Dünya Göz Optik işte benim stilimi sundu.